Ergenlik dönemi çalkantılı geçer. Duygu durumları inişli çıkışlıdır. Ben mesela mal mal birçok hata yaptım. Siz de yaptınız, belki de hata yapmaya devam ediyorsunuzdur. Yapın yapın. Ben de hala saçma sapan hatalar yapıyorum. Ama olur öyle şeyler değil mi? Bugün size o mallıklardan bir tanesini anlatacağım. Bu kuzenimin hikayesi. Lisede bir kızdan hoşlanıyordu. Bir türlü cesaret edip açılamıyordu. Kafasında o kadar büyüttü ki sürekli akıl almak için yanıma geliyordu. Bir oldu, iki oldu, en sonunda çıldırdım. Dedim git konuş ya da yaz. Bir daha da bana bu konu hakkında bir şey danışma. Tabii böyle dedim ama yine geldi yanıma. Benim de o gün nasıl başım dönüyor. Diğer yandan mideme kramp giriyor, kıvranıyorum. Bizimkiler durumu fark etti, hastaneye götürüyor. Kuzen de geldi, arabada hala kızı anlatıyor bana. Ulan zaten kötüyüm, bir de üstüne hastaneyi hiç sevmem. Sevmediğim bir yere gitmenin de gerginliği var. Üstüne bu da susmak bilmiyor. Hastaneye vardık. Muayene etti doktor, tahlil mahlil yaptık. Zehirlenmişim ben. Serum bağlayalım dediler. İğneden de hiç haz etmem. Hemşire şuraya uzanın, damar yolunu açacağım dedi. Kuzenim de açmış kenarda Cem Karaca tamirci çırağı dinliyor, son ses. Allah'ım dedim, neydi günahım. Neyse hemşire geldi, damar yolumu açtı. O sırada babam geldi, işte poğaça meyve suyu falan almışlar, onları yiyecekler. Bana yasak tabi serum takılı olduğu için. Bizim kuzen meyve suyunu öyle bir içiyor ki sarhoş sanırsın. Tahammülümü zorluyor artık. Dördüncü beşinci şarkısında döndü bu, aklıma bir fikir geldi dedi. Kolumun fotoğrafını çekti. Kanka dedi, şimdi ben bunu story atayım. Bu story'i de sanki ben hastalanmışım gibi atayım ama. Üstüne sadece hoşlandığım kıza ve onun yakın arkadaşlarını açayım, sadece onlar görsün dedi. Hasta hasta döndüm, oğlum ne anlatıyorsun sen, yapma öyle bir şey, dalga geçerler dedim. Yok yok atacağım, belki ilgi gösterir. Ben de fırsat bu fırsat yürürüm dedi. Yapma etme derken bizim eleman attı story'yi. Sürekli gözü bildirimlerde. Bir saat geçti tabii, benim serum bitti, kalkıp eve gideceğiz. Bu kenarda oturmuş dertli dertli ekrana bakıyor. Annem de diyor bu çocuğun canı niye sıkıldı, o da anlam veremedi. Eve döndük, bu yine yanıma geldi. Sözlü bir şekilde kovuyorum, lan git hastayım hastayım diyorum, yok. Kaldı gitmedi. Hemen sonrasında telefona bildirim düştü. Heyecanla açtı. Kız yazmış ama nasıl? Büyük harflerle random atmış. Hemen altına da kanka ilgi mi istiyorsun yazmış. Bizimki aval aval temizinden ekrana beş dakika baka kaldı. Buz kesti. Biliyordum böyle olacağını. Hasta halimle uyarabildiğim kadar uyarmaya çalıştım ama olmadı. Sonrasını tahmin edebilirsiniz zaten. Hüzünlü şarkılar eşliğinde günlerini geçirdi. Sizin de geçmişte yaptığınız, şu an gülerek hatırladığınız hatalarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz dostlarım.